Aka Gündüz. Aka Bey, Anadolu'nun sakin bir kasabasında yaşayan genç bir şairdir. İçindeki duyguları kağıda dökerken bir gün hayatının sanki bir bozguna uğradığını hisseder ve bu duygudan kurtulmak için yeni bir başlangıç yapmaya karar verir. Ancak nereden başlayacağını bilemez. Günlerden bir gün kasabaya gelen gezici bir tiyatro topluluğunun oynadığı Muhterem Katil adlı oyunu izlerken Aka Bey, bu oyundan etkilenerek kendi hayatında değişiklikler yapmaya karar verir. Tiyatronun büyüsü onu da sarar ve oynanan oyunla beraber kendini sahnede hayal eder. Tiyatro biter ve herkes dağılır. Fakat etraftaki insanların dağılması onun kafasının dağılmasına yetmez. Bunun üzerine tiyatro eğitimi alabilmek için büyük bir şehre gitme kararı alır ve yola koyulur. Yolculuğu sırasında Ankara Dikmen'de duraklar. Durakta gezinirken bir şoföre ait olduğunu düşündüğü gizli bir defter bulur. Bu defterde yazılanları okuduğunda adeta kendini bir savaşın ortasında iki süngünün arasında hisseder. Yol boyunca yaşadığı onca şeyin ardından İstanbul'a yakın ancak bir o kadar da uzak olan konaklayacağı köye vardığında havada yoğun bir odun kokusu hisseder. Bu koku ona çocukluğunu ve köyünde yaşadığı eski günleri hatırlatır. Tam o sırada yaylada düzenlenen eğlenceyi görür ve hemen oraya doğru gider. Yaklaştıkça insanların tangonun ritmiyle dans ettiğini görür. Akabey burada eğlenen insanların arasında kendini üvey bir çocuk gibi hisseder. Orada tek başına durup etrafı izlerken onu fark eden köy sakini Türkan Hanım gelip "Kalbim el vermedi evladım, gel sen de eğlencemize katıl" diyerek Akabey'i davet eder. Bu davetle beraber Akabey de köylülerle birlikte doyasıya eğlenir. İçinden benim orada tek başıma durmama Türk'ün kalbi el vermedi. Bu köylüler gerçekten çok iyi insanlarmış diye düşünür. Ve böylece Akabey sıcak köy halkının samimiyetiyle yalnızlık hissini geride bırakarak yeni dostlukların keyfini çıkarmanın mutluluğunu yaşar. Neyzen Tevfik. Neyzen, savaşın küllerinden doğan eski bir Anadolu kasabasında yaşıyordu. bin dokuz yüz on dokuz yılının baharında kasabanın taş yollarına yürürken hayatının belki de en zor döneminden geçiyordu. Babasını kaybetmiş, ailesinin ona miras bıraktığı Taksimler taş plak dükkanı dışında hiçbir varlığı kalmamıştı. İçindeki boşluğu tarif edemiyor, hayatının anlamını kaybetmiş gibi hissediyordu. O hisse bir ad koymaya çalıştı ve zihninde yankılanan kelime sadece bu oldu. Hiç. Bir gün kasabanın terk edilmiş kütüphanesine girdi. Tozlu rafların arasında gezinirken kırmızı deri kaplı bir kitap dikkatini çekti. Kitabı eline aldı ve kapağında şu kelimeler yazıyordu. Azabı mukaddes. Neyzen bu iki kelimenin ağırlığını hissetti. Kutsal bir azap. Bu nasıl bir şey olabilir ki diye düşündü ve kitabı açtı. Sayfalar Anadolu'nun zorlu günlerinde yaşanmış hikayelerle doluydu. Bir öğretmenin bir çocuğa verdiği edep ve yaşama dair umutlar, bir köy kadınının düşman işgali sırasında toprağını korumak için verdiği kırk yıllık mücadele, bir askerin ölümle burun buruna geldiği bir anda yazdığı mektup. Neyzen her satırda insanların büyük acılar içinde bile umudu nasıl bulduğunu gördü. Neyzen'in kitapta okuduğu bu hikaye onu hayatındaki karamsarlıktan kurtulmaya teşvik etti. O günden sonra Neyzen daha ümitli bir şekilde hayata tutundu. Halide Nusret Zorlutuna.
Genç bir öğrenci olan Nusret, karanlık bir gecede derin düşüncelere dalmıştı. İçindeki hüzün ve sıkıntı sanki geceyi taşırıyordu. Sabah olunca zihnini tazelemek için yüksek bir yaylaya doğru yolculuğa çıktı. Yol boyunca doğanın melodileriyle uyum içinde bir türkü mırıldandı. Yürüdükçe de yurdumuzun güzelliklerini keşfetti. Ancak yine de içindeki boşluk hissi dinmiyordu. Sanki elleri bomboştu. Yaylada yürürken dikkatini bir şey çekti. Karşısındaki diğer yaylada yangın çıkmıştı ve Nusret hemen oraya doğru hızlıca yola çıktı. Büyük bir felaketin ardından geriye yalnızca yanık izlerinin kaldığı bu yaylaya ulaştığında her yerde soğumuş küller ve harabeye dönmüş evler gördü. Sislerin arasında kaybolan bu harabe yaylada gece olduğunda son derece gizemli bir atmosfer hakimdi. Nusret artık yapabileceği bir şey olmadığından ve havanın da kararmasından ötürü evine dönerken yaylada Gül adında bir kızla tanıştı. Bu tanışma sırasında Gül, Nusret'e ailesini hiç tanımadığını ve özellikle babasının kim olduğunu merak ettiğini söyledi. Ardından birlikte yürürlerken Gül, Nusret'i kasabanın merkezindeki beyaz gövdeli heybetli bir ağaca götürdü. Bu ağacın onlar için bir umut simgesi olduğunu söyledi. Bu ağacın tam altına geldiklerinde kasabanın en yaşlı ve bilge kadınıyla karşılaştılar. Herkes ona saygıyla büyük anne demekteydi. Bilge kadın onlarla konuşurken köyde bulunan gizli bir geçitten bahsetti. Bu geçit bilge kadına göre karanlıktan aydınlığa açılan bir kapıydı. Bilge kadın aynı zamanda geçitten geçenlerin aradıkları aşk ve zaferleri bulduklarını söyledi. Bu duyduklarının üzerine Nusret ve Gül hiç sorgulamadan bilge kadının bahsettiği geçitten geçip büyük bir maceraya atıldılar. Bu yolculuk sırasında birçok küçük dost edindiler. Bu dostluklar onların en büyük zenginliği oldu. Sonunda birlikte yaşadıkları bu dönemin bir hikayesini yazmaya karar verdiler. Böylece deneyimleri geleceğe aktarılacaktı. Nusret ile Gül'ün büyük hikayesi paylaşıldıkça büyüyen bir maceraya dönüşerek bir devrin romanı haline geldi ve gelecek nesillerin kalplerinde yaşamayı sürdürdü. Mehmet Akif Ersoy. Süleymaniye'de çocukları olan Hakkı ve Asım, geçimlerini sağlamak için küfecilik yapan Seyfi Bey'in yanında çalışmaktadır. Günlerden bir gün Seyfi Bey mahalle kahvesinde oturup iş beklerken kapıdan eski bir meyhane işletmecisi olan ve artık bu işlerden uzaklaşmış olan Safa Bey gün batımının etkisiyle uzayan gölgesi eşliğinde içeri girer. Safa Bey içeri girer girmez eski arkadaşı küfeci Seyfi Bey'i görünce hemen yanına yaklaşır ve "Seyfi, evimi Fatih'e taşıyorum. Bülbülümün de özenle taşınması gerekiyor" diyerek bu işi ne kadara yapabileceğini sorar. Seyfi Bey talep ettiği ücreti söylediğinde ise Safa Bey, "Yapma Seyficim, bu tutar çok yüksek. Eski günlerin hatırına biraz indirim yap" diyerek itiraz eder. Safa Bey'in bu isteğine kayıtsız kalamayan Seyfi Bey fiyatta indirim yapar ve Safa Bey'i kırmaz. Sonrasında ise taşımacılık işini başarıyla gerçekleştirirler. Yahya Kemal Beyatlı.
Çocukluğundan beri okuduğu musahabelerde bahsi geçen Kubbeli Han'da, dağ gibi demirleri hanın kubbesinin oluşturduğu rüzgardan yararlanarak eritip ok üreten Aziz Bey, günlerden bir gün dükkanında çalışırken elinde Aziz Bey'in portresini taşıyan bir kişi içeri girer. Gelen kişi tek kelime etmeden Aziz Bey'in işini izlemeye başlar. Yaptığı işin yorgunluğu sebebiyle ve yüzüne yansıyan gün ışığı nedeniyle içeri giren kişinin yüzünü seçemeyen Aziz Bey, "Kimsiniz? Buyurun neye baktınız?" diye sorar. Bunun üzerine gelen kişi şöyle der. "Beni hatırlamadın mı Aziz Usta? Zamanında yanında çıraklık yapıyordum. Bana mesleği öğretmiş, parasız kaldığım dönemde beni koruyup kollamıştın. İşte bugün senin yanında çıraklık yaptığım yıllardan beri hayalini kurduğum ve senin de edebiyatla çok oyalanma evladım, İşini hakkıyla yap. Elbet istediğin mesleğe sahip olursun diyerek öğütlediğin siyasetçi olma hayalimi gerçekleştirdiğimin haberini vermeye geldim. Bu sözler üzerine Aziz Bey, yıllar önce yanında çıraklık yapan bu genci hemen hatırlar. Gencin bu başarısı onu çok gururlandırır. Aziz Bey, eski çırağının başarı dolu hikayesini duyduktan sonra yılların emek ve sabrının nasıl meyve verdiğini bir kez daha anlar ve yüzünde tatlı bir tebessümle geçmişe dalar. Faruk Nafiz Çamlıbel. Çocukluğundan beri Karaman'da yaşayan ve Şark köyünde çobanlık yapan Akın, günlerden bir gün yaylada hayvanlarını otlatıp türkü söylerken canavar adını verdiği köpeği aniden havlamaya başlar. Başta köpeğinin bu ani havlamalarına bir anlam veremeyen Akın, havlamalar sıklaşınca canavarın olduğu yere doğru yaklaşır. Yaklaştıkça havlama seslerinin şiddeti artar. Bu da Akın'ın heyecanını iyice yükseltir. En sonunda köpeği canavarın yanına vardığında canavarın neye havladığını görür ancak yine de anlamlandıramaz. Çünkü canavar köyden komşuları olan Gönül Hanım'ın evine doğru havlamaktadır. Havlamalara bir anlam vermeye çalışan Akın, "Canavar bu eve neden havlıyorsun ki? Acaba hırsız mı geldi?" diye düşünür. Sonra şu eve baksana, duvarları zindan gibi. Buradan ne bir hırsız ne de tırmanma becerisi çok yüksek biri çıkabilir diye ekler. Ardından en iyisi biraz burada dinleneyim diyerek evin karşısında oturur ve canavarın havlamasının bitmesini bekler. Ancak köpeği canavar havlamayı kesmez. Bir süre sonra hava iyice kararır ve artık gökyüzünde yıldızların belirmeye başladığını fark eden Akın, köpeği canavarın tasmasından tutup hadi oğlum gidiyoruz der. Tam oradan ayrılacakken canavar aniden yeniden havlayarak Akın'ın ellerinden kaçar ve Gönül Hanım'ın evine doğru koşmaya başlar. Köpeğinin bu davranışına yine akıl sır erdiremeyen Akın peşinden yüksek sesle ve sertçe "Canavar hemen buraya gel, nereye gidiyorsun?" diye seslense de canavar aldırış etmez. Mecburen onu yakalamak için peşinden eve doğru ilerlemeye başlar. Bu sırada acaba Özyurt köyü tarafındaki han duvarlarından bir hırsız mı sızıyor da canavar ona mı havlıyor diye düşünür. Tam bu esnada canavarın suya doğru birini kovaladığını ve kovalanan kişinin maskeli olduğunu görür. Bunun üzerine Akın hızla Gönül Hanım'ın evine yönelip seslenir. Akın'ın uyarısıyla apar topar kapıya çıkan Gönül Hanım'ın eşi Ömür Bey, "Senin canavardan Allah razı olsun Akın. Hırsız tam bizim eve girecekti. Canavar hemen fark edip kovaladı. Ne kadar teşekkür etsem az" diyerek Akın'a köpeği canavara vermesi için bolca mama uzatır. Enis Behiç Koryürek.
Yıllar önce dedesinden miras kalan kaptanlık mesleğini başarıyla sürdüren Enis Bey, bir gün gemisini Atlantis'e doğru yönlendirirken radarında beklenmedik biçimde rotasının tam üzerinde yer alan büyük metal bloklar fark eder. Bu blokları görünce rotasını geçici olarak güneşe doğru çevirip blokların etrafından dolaşmaya karar verir. Ancak tam bu manevrayı yaptığı anda daha önce ünlerini duyduğu Venedikli korsanlar olduğunu tahmin ettiği açık deniz korsanlarıyla karşılaşır. Korsanları görür görmez yaveri ve yardımcı kaptanı Süleyman'a seslenerek "Derhal tayfaya haber ver. Korsanlar bize çok yaklaştı. Güverteyi korsan saldırısına karşı hızlıca hazırlasınlar" diye emir verir. Bunun üzerine Süleyman Bey tayfaya derhal haber vererek güverteyi en güvenli hale getirir. Böylece gemi çatışma olmadan ve kayıp vermeden o bölgeden uzaklaşmayı başarır. Halit Fahri Ozansoy. Deniz kıyısında yer alan ve bir liman şehri olan Gülistan şehrinde derin sularda dalgıçlık yapan Nedim Bey, geçimini bu sularda nadir olarak yetişen deniz zakkumunu toplayıp satarak sağlıyordu. Onun için her gün güneş doğmadan önce kandilini eline alır, baykuş sesleri eşliğinde rahatça denize atlamak üzere şehrin içindeki köprüye gider ve oradan suya atlardı. Günlerden bir gün yağmur bulutlarının yoğun olduğu bir sabah işe gidip gitmemeye karar vermek için balkondan havaya bakan Nedim Bey, yoğun sisi görünce içinden şöyle geçirdi. Rüya gibi bir hava. on yıl önce bu işe ilk başladığımda da göz gözü görmüyordu. Aradan yıllar geçti ama böyle havalarda hala aynı cenk duyguları içimde kıpırdanıyor. Hava sanki sonsuz bir gece vaat ediyor. Bu havada hayalet bile yolunu bulamaz. Nedim Bey bu yoğun duyguların da etkisiyle sisli havaya aldırmadan işe gitmeye karar verdi. Dolabından kendince efsanevi olduğunu düşündüğü ekipmanlarını aldı ve yola koyuldu. Köprüye vardığında köprünün kulesindeki paravanı geçip güvenlik önlemlerini aldıktan sonra denize atladı. O gün çok bereketli bir dalış yaparak bolca deniz zakkumu topladı ve böylece unutulmaz bir iş günü geçirdi. Orhan Seyfi Orhon. Kervanların duraklayıp mola verdiği bir bedestende, çöl sıcağı ve kum fırtınalarına karşı koruma sağlayan maskelerin satıldığı bir dükkan işleten Kerem Asri Bey, günlerden bir gün bedestenin içindeki fıskiyenin yanında çay içerken, bedestenin çay ocağında çalışan bir çocuğun bedestene doğru hızla koştuğunu ve bir şeyler söylediğini fark edip ona kulak kesilir. Çocuk gelir gelmez, "Ey ahali, şimdi çarşıda kulağımla bizzat duydum. Bulutları izleyen amcalar çok kısa zamanda büyük bir kar fırtınası gelebileceğini söylüyor. Bulutların hareketleri bunu işaret ediyormuş" diye bağırarak sesini tüm bedestene duyurur. Bunu duyan bedesten esnafı hemen toparlanmaya başlar. Kapının önünde sandalyesi olan sandalyesini, masası olan masasını, kuş besleyenler de kuşlarını dükkanın içine alarak erkenden evlerine giderler. Ancak bu uyarıyı pek önemsemeyen Kerem Asri Bey, dükkanına girip aceleyle toparlanan insanları izlemeye koyulur. Hava gittikçe kötüleşir ve bedestende neredeyse kendisinden başka esnaf kalmaz. Bir anda bastıran kar fırtınasına karşın şaşkınlığını gizleyemeyen Kerem Asri Bey, belki azalır da evime giderim, Diye düşünerek dışarıda olan biteni gözlemlemeye devam eder. Tam o sırada Bedesten'in karşısındaki tepede iki silüetin yürümeye çalıştığını görür. Önce bunların insan olup olmadığını anlamaya çalışır. Sonra gerçekten fırtınaya rağmen Bedesten'e ulaşmaya çalışan iki kişi olduğunu kavrayınca hemen atını atlayarak onlara doğru gider. Yaklaştığında artık yürümeye hali kalmayan çoban kardeşleri yani Kerem ile Aslı'yı atına alır ve hızla Bedesten'e geri döner. Dükkanına yerleştirdiği kardeşleri ısıtıp karınlarını doyurduktan sonra fırtınanın dinmesini bekler. Fırtına dindiğinde de günü tamamlayarak onların güvenle eve dönmesini sağlar. Yusuf Ziya Ortaç. Yüzyıllardır aktif olmayan bir yanardağın hemen dibinde bulunan kasabada hediyelik eşya dükkanı işleten Mehmet Ağa bu dükkanında oyuncak beşik, düğmesine basınca cıvıldayan kuşlar ve birçok tarihi kişiliğin portrelerini satmaktaydı. Bu işinin yanı sıra kasabaya gelen turistlere yanardağ turlarında rehberlik de yapıyordu. Soğuk bir Ocak ayında akın akın kasabaya gelen turist kafilesinin yoğunluğu sırasında bu kafileden Binnaz Hanım içeri girer ve Mehmet Ağa'dan bir yanardağ turu talep eder. Mehmet Ağa, bu yoğunlukta dükkanımı kapatıp size tur düzenleyemem diyerek nazikçe reddeder. Ancak Binnaz Hanım ısrarlarını artırınca onu kırmayıp bu yoğun programına rağmen bir boşluk bulup turu planlar. Turu planladıkları gün gelip çattığında gün doğmadan yola koyulurlar ve kasabaya bağlı son yerleşim yeri olan Aşıklar Sokağı'nda bulunan dik yokuşu geçerek sonu görünmeyen ufka doğru yürümeye başlarlar. Uzun ve yorucu bir yürüyüşün ardından yanardağın simgesi haline gelmiş selvinin gölgesinde mola verip dinlendikten sonra tırmanışı tamamlayarak yanardağın zirvesine ulaşırlar. Zirvede onları karşılayan manzara tüm yorgunluklarını unutturur ve orada hep birlikte bu güzel manzaranın tadını çıkarırlar.